Merhabalar, günaydın. Bugün size gebelik takibinde çok sık kullandığımız testlerden fetal DNA yani non-invazif prenatal tanı testlerinden bahsetmek istiyorum. Uzun yıllar genetik anomaliler ve Down sendromu konusunda ikili test, üçlü test, dörtlü test gibi tarama testlerini kullandık. Bu testlerle belli bir risk oranını hesaplamakta sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Ancak risk oranı her zaman yeterli gelmediği için tanı aşamasına geçildiğinde invazif testler yani anne karnından bebeğin çevresindeki sudan örnek alınması yani amniyosentezi veya yine anne karnından bebek kordon kanı alınması, kordosentez işlemlerini yıllarca uyguladık. Ancak bunlar invazif testler yani bir iğne ile bebeğe ve anne karnına ulaşıldığı için gebelik kaybı riskleri taşımaktaydı. Son 10 yılda ise non-invazif yani herhangi bir anne karnından bebeğe uygulama yapmadan anneden sanki kolundan kan alırmış gibi, kan grubu kan testi yaparmış gibi bir kan örneği alınarak yapılan non-invazif testler yani non-invazif prenatal tanı testleri uygulanmaya başlandı. Biz de son 10 yılda non-invazif testleri, fetal DNA testlerini çok daha fazla kullanır hale geldik. Biz de kliniğimizde gördüğünüz gibi broşürlerinde sizlerle paylaştığımız DNA testlerini kullanmaktayız. Hastalarımıza bunları 10. haftadan itibaren önermekteyiz. 10-14 hafta arasında yapılan ikili test yerine doğrudan teşhis testiyle bebeğinizde Down sendromu ve diğer genetik ve kromozom anomalilerin varlığı hakkında bilgi sahibi olabilir. Bu konuda aklınızda kalan soruların cevabını çok daha erkenden öğrenmiş olabilirsiniz. Fetal DNA testleri yani non-invazif prenatal tanı testleri hakkında sorularınız varsa, eğer bu testleri yaptırmak isterseniz bize randevuda ulaştığınızda sizi yönlendirerek evinizden veyahut da hastaneden kan alınmasını bir hafta içerisinde sonucunu öğrenmesinin mümkün olduğunu sizinle paylaşmak istiyorum. Sağlıkla kalın, görüşmek üzere.